Olur ki? Beni oyuna alır mısın? Ne verdin? on üç K mı? sekiz ya. O Y yazmış. O Y. altı yüz yirmi beş beti beğenmedin o zaman sen. Abi sekiz yüz yetmiş beşten on turbo oyundayız. Evet dostlar. Bakalım ne ödeyecek. En yüksek para ne var? iki bin yüz mü? İyi. Bereket versin. Bereket versin. iki bin yüz. Olur. Hiç yoktan iyi abi. Hiç yoktan iyi. elli iki bin lira. Mükemmelsin sen lan. Mikosun. Tamam abi, bundan sonra nereye geçiyorduk? Abi elli iki bin lira attı. Şu ana kadar Gold Party'de, e, gördüğüm, oynadığım en büyük rakam. elli iki bin. Güzel abi. İyi, bin yedi yüz elli. Doldur. Ne verirsen artık kar. üç yüz elli, beş yüz. Bereket versin. Öde. Ama yani şimdi seksen yedi bin beş yüzlük oyuna yüz yetmiş beş, yani çok az. üç yüz elli mesela koyulmaması lazım. Abi bir F beş diyorum. F beş dedim, ne verdi? altmış altı bin verdi. Hop, kasa seksen altmış, e, üç yüz doksan yedi bin oldu. <laughs> Kafam karıştı.